Şükran abla nasıl oldu?
Uyuyor o da. Doktor daha iyi dedi ama.
Barış?
Barış da benimle kaldı sabaha kadar. Tülay, hadi sen git eve dinlen biraz. Ben buradayım zaten.
Ay yok canım, olur mu öyle şey? Asıl sen git, ben kalıyorum işte.
Niye? İkimiz de kalıyorsak. Gel bir çay içelim.
Tamam.
Çaylar da geldi.
Ay çok sağ ol.
Sağ ol.
Bu hastanelerin çayı bana hep çok acı gelir ya. Ya da moralimizin bozukluğundan mı öyle?
Bir şey söyleyeceğim. Şükran Hanım da Tufan da iyi olacak. Şu an iyiler zaten yani. Kafaya takacak bir şey yok o yüzden, tamam?
İnşallah. Aa, Cemil.
Selamlar.
Selam.
Şükran abla nasıl oldu Filiz?
İyi sağ ol.
Ya yenge, Tufan'ın ifadesini almam lazım ama durumu nasıl? Şimdi girsem nasıl olur?
Gir gir şimdi gir. Hiç vakit kaybetme, şimdi gir.
Şş, Barış.
Ya Cemil, Tufan uyuyor şimdi. Kaçacak halimiz yok ya. Sonra alırsın ifadesini, olmaz mı?
Yani estağfurullah tabii yenge. Olur, olur. O zaman senin ifadeni alalım. Görgü tanığı olarak yani. Şu adamları bir tarif etmen lazım.
Hay hay Memur Bey. Yardımcı olabilirsem ne mutlu. Geliyorum biraz.
Görüşürüz Filiz.
Görüşürüz.
Bunlar şimdi yemesinler birbirini yine ya.
Ben ne bileyim ya. Of. Tülay zamanımı bilmiyorum da. Benim bir şey söylemem lazım sana.
Söyle canım.
Biz Cemil'le boşanıyoruz.
Gerçekten mi? Ay içime su serptim vallahi ya. Ya çok sevindim Filiz. Çok sevindim. Oh be.
Bu ne ya sevgiseli? Ben de istiyorum.
Gel, gel sana da sarılayım. Aşkım.
Abla. Hadi sen eve git ya, çok yoruldum.
Git. Vallahi.
Babamdan haber var mı?
Böyle zamanda babamdan haber mi olur ya?
Ya şu zamanlarda bir normal duramıyor adam ya. Hastaneden de çok kötü çıktı ha. Benim aklım kaldı onda.
Ay Fikri abi bu Filiz ya. Mutlaka çıkar gelir. Ne dert ediyorsun?
Yani. Hadi abla, çocuklar da merak ediyor.
Hadi.
İyi. Gidiyorum ama.
Git git.
İyi tamam. Hadi görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.